Taha Akyol, Karar Gazetesi. Gaye Erkan ne diyor? Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan göreve başladığından bu yana en anlamlı konuşmasını yaptı. İSO'daki konuşmasından bahsediyorum. Tamamen ortodoks ve teknik dil kullanarak siyasete de mesaj verdi. Şu sözlerine bakın. Biz üzerimize düşeni yaparken şu ya da bu sebeple algı, kabul, itibar üçlüsü devreye girmiyorsa, enflasyonu daha yüksek bir maliyetle de olsa bu patikaya oturtmaya azimli ve kararlıyız. Bizde Cumhurbaşkanı istediği an yönetimi değiştirebileceği için Merkez Bankası bağımsız değildir. Buna rağmen bir Merkez Bankası Başkanı siyasetten bir beklentisi, bir göze girme çabası yoksa, kariyerini siyasetten üstün tutuyorsa elbette bağımsız davranabilir. İzlediği politikalara güven sağlamak için bağımsız davranacağını ifade edebilir. Erkan'ın sözlerini ben böyle okudum. Zira Erdoğan karışmıyorum diyor, engellemiyor ama açık destek vermediği gibi yapısal reformlar konusunda da suskun kalıyor. Merkezin itibarı. Bütün merkez bankacılar ve bütün iktisatçılar ifade etmiştir ki, Merkez Bankası'nın enflasyonu aşağı çekme başarılı olmasının iki ön şartı vardır. Bağımsız olmak ve uygulamalarıyla piyasalarda güven yaratmak. Güven yani kredibilite, itibar. Diğer şartlar bundan sonra gelir. Erkan, biz üzerimize düşeni yapıyoruz diyor. Birkaç ayrıntı dışında piyasalar ve hemen bütün iktisatçılar bu konuda hemfikir. Hele de politika faizini %40'a çıkardığında önde gelen bütün iktisatçılar destek verdiler. Ama döviz artışı durmadı. Sebebi sadece jeopolitik riskler değil. Görülüyor ki Merkez Bankası'nın üzerine düşeni yapması yetmiyor, yetmez. En önemlisi siyasi iradenin, yani bizde tek yetkili olan Cumhurbaşkanı'nın da desteği ve desteğinin devamlı olması şarttır. Sorun da burada. 2 yılda 4 başkan. Bizde kanuna göre Merkez Bankası Başkanı ve yardımcıları en az 5 yıl süreyle atanır. Yarı yolda görevden alınamazlardı. Dünyada da böyleydi. Hatta daha uzundur. 2001 Kemal Derviş reformları bizim Merkez Bankası'nı hem süre hem yetki bakımından bağımsız hale getirmişti. O dönemdeki başkanlar Süreyya Serdengeçti, Durmuş Yılmaz ve Erdem Başçı laf dinlemediler, süreleri dolmadan görevden alınmaları mümkün değildi. 2002-2012 arasında başarıda bunun rolü büyüktür. Fakat Cumhurbaşkanlığı sistemine geçişin hemen ikinci günü çıkarılan 3 sayılı Cumhurbaşkanı kararnamesiyle Cumhurbaşkanına üst kademe yöneticilerini, bu arada Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı'nı her an görevden alma yetkisi verildi.
Başkanı Murat Çetinkaya laf dinlemedi denilerek 4 Nisan 2019'da görevden alındı. Halbuki 2 yılı daha vardı. Sonra Murat Uysal, sonra sağlam bir iktisatçı olan Naci Ağbal, sonra Şahap Kavcıoğlu, 2 yılda 4 başkan. Cumhurbaşkanı ünlü açıklamasını o dönemde yaptı. Ağustos ayında geride bıraktığımız enflasyonda düşüşü göreceğiz. Bundan böyle enflasyonun daha yukarı çıkması mümkün değil. Faiz oranlarında da düşüşe geçiyoruz. Erdoğan'ın NAS var konuşmaları da aynı dönemde. Sonuçları malum. Söz yetmez. Duvara çarpılacakken Mehmet Şimşek ve Hafize Gaye Erkan göreve getirildi. Ortodoks iktisatçı oldukları bilinen bu iki isim iç ve dış piyasalarla olumlu karşılandı. NASVAR döneminde 700'ü aşan CDS risk primi Erkan'ın da açıkladığı gibi bugünlerde 700'den 339 baz puana kadar geriledi. Evet ama yetmez. Para ve maliye politikalarının şart ama yetersiz olduğunu Şimşek ve Erkan herkesten iyi bilirler. Ya Erdoğan bir miktar sermaye girişi sağladıktan sonra bu iki ismi görevden alırsa bu soru piyasalarda sorulduğu gibi dış basında da soruluyor. Bu noktada mevcut ekibin politikalarının güvenilir olmasının ötesinde Merkez Bankası bağımsızlığının yeni bir kanunla sağlanması lazım. Mehmet Şimşek'in 2018'e kadarki bakanlığında belirttiği gibi kamu ihale yasasının Batı standartlarına uydurulması lazım. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın operasyonları doğru fakat yetmez. Yolsuzlukla mücadele kanunların çıkarılması da lazım. Yani kurallar ve kurumlar bu yönde hiçbir adım atılmadı. Hatta sözel bir işaret bile yok. Onun için Erkan, dezenflasyon programının kalıcı bir program olduğu konusunda algı, kabul, itibar üçlüsü Beştepe tarafından devreye sokulmazsa enflasyonun daha yüksek bir maliyetle ortaya çıkacağını, kendilerinin ise bu maliyete rağmen azimli ve kararlı olacaklarını, heterodoks yollara sapmayacaklarını beyan ediyor. Bu çok önemli bir sinyaldir, haklıdır da.